Sigara içenlerde kas gelişir mi? Sigara içenlerde kas gelişimi mümkündür. Ancak sigara içmek kas gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir. İşte sigara içmenin kas gelişiminin üzerindeki etkileri. Birinci, oksijen taşınması ve dolaşım. Azalan oksijen kapasitesi, sigara içmek kandaki oksijen taşıma kapasitesini azaltır. Bu kaslara daha az oksijen gitmesi anlamına gelir ve kasların toparlanma sürecini zorlaştırır. Kan akışı. Sigara içmek kan damarlarının daralmasına neden olur. Bu da kaslara yeterli miktarda besin ve oksijen gitmesini zorlaştırır. İkinci, kas protein sentezi. Azalan protein sentezi, sigara kas protein sentezini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu da kas kütlesini kazanmayı zorlaştırır. Artan protein yıkımı. Sigara içmek kas protein yıkımını arttırabilir. Bu da kas kütlesinin azalmasına yol açabilir. Üçüncü, hormon düzeyleri. Testosteron seviyeleri, sigara içmek testosteron seviyelerini düşürebilir. Testosteron kas büyümesi için önemli bir hormondur. Kortizon seviyeleri, sigara içmek stres hormonu kortizon seviyelerini arttırabilir. Bu da kas yıkımına neden olabilir. dört. Genel sağlık ve antrenman performansı. Azalan dayanıklılık, sigara içmek akciğer kapasitesini azaltır ve genel dayanıklılığı düşürür. Bu da antrenman performansını olumsuz etkileyebilir. Yaralanma riski. Sigara içmek iyileşme sürecini uzatabilir ve yaralanma riskini arttırabilir. beş. İyileşme süreci. Daha yavaş iyileşme, sigara içmek kasların toparlanma sürecini yavaşlatabilir. Bu da antrenman sıklığını ve yoğunluğunu olumsuz etkileyebilir. Sigara içenler için öneriler. Sigara bırakma, kas gelişimini ve genel sağlığı iyileştirmek için en iyi strateji sigarayı bırakmaktır. Sigara bırakma konusunda destek almak için bir doktora veya sigara bırakma programlarına başvurabilirsiniz. Dengeli beslenme, kas gelişimini desteklemek için yeterli miktarda protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağlar tüketin. Yeterli uyku. Kasların iyileşmesi ve büyümesi için her gece yedi sekiz saat uyuyun. Düzenli antrenman, kuvvet antrenmanı ve kardiyo egzersizleri içeren düzenli bir antrenman programı uygulayın. Takviye kullanımı. Gerekirse protein tozları, kreatin ve multivitamin gibi takviyeler kullanarak beslenmenizi destekleyin. Sigara içenlerde de kas gelişimi mümkündür. Ancak sigara içmenin olumsuz etkileri azaltmak ve kas gelişimini optimize etmek için sigarayı bırakmak en iyi yaklaşımdır. Bu tarzda faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri de tümünü açmayı, bir tane de like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Teşekkür.